Arkadaşlar tavuğun yumurtalama anı. Bakın şu arkadaşlar. Yumurta var. Arkadaşlar yumurta. İki, iki adet yumurta var arkadaşlar. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Bak bak. Bakın zoomlayayım. Bakın bakın yumurta şu an arkadaşlar iki adet. Bakın video kesmiyorum. Evet, maşallah kızıma. Gel bakalım. Bak görevini başardın. Çık. Çık kızım. Hayır hayır hayır. Hadi git kızım git. Aferin kızıma. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar can can arkadaşlar tavuğumuz yumurtaladı. Arkadaşlar bakın bu, bu nerede? Soğuk. Ama işte bakın bu da oldu. Bakın yap, yapış yapış. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu yorum atmayı unutmayın.